MiniFoli.
Merhaba çocuklar. Bu videoda R harfini öğreneceğiz ve birlikte R harfiyle başlayan örnekleri inceleyeceğiz. Bu büyük R harfi, bu ise küçük R harfi. Büyük R, küçük R, büyük R, küçük R. Şimdi R harfiyle başlayan örnekleri inceleyelim. Bu raf. Raf R harfiyle başlamaktadır. Bu roka. Roka R harfiyle başlamaktadır. Bu radyo. Radyo R harfiyle başlamaktadır. Bu raket. Raket de R harfiyle başlamaktadır. Bu rakun. Rakun R harfiyle başlamaktadır. Bu ranza. Ranza R harfiyle başlamaktadır. Bu reçel. Reçel R harfiyle başlamaktadır. Bu rende. Rende de R harfiyle başlamaktadır. Bu robot. Robot R harfiyle başlamaktadır. Bu roket. Roket R harfiyle başlamaktadır. Bu ressam. Ressam R harfiyle başlamaktadır. Son olarak bu rüzgar. Rüzgar da R harfiyle başlamaktadır. Evet çocuklar, bu videoda R harfini öğrendik ve birlikte R harfiyle başlayan örnekleri inceledik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.